Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce karakter değiştirelim. Hangisini yapsak? Ee, şu değil, şu değil. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, çift. Knockout yapalım. Dur, karakterimi değiştireyim. Şunu seçeyim. Evet arkadaşlar, başlasın. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. İlk turu biz alabiliriz. İki vuruşta. Ay ya, öldük. Evet, aldık biz. İnternet çekmiyor ya. Wow. Evet, aldım. Evet, biz kazandık. Hangisine çıkacak arkadaşlar? Ekstra. Hay acı sos. Ah be, çok kötü çıktı. Ay, yanlış girdim. Edgar'ı seçeceğim.
This is so lame. YOLO, woo.
Ee, bu şey ya. Arkadaşlar, bu knockout iyi. Yine bundan oynayalım. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz gidik.
YOLO, woo.
Ver. Ne? Kraliçe Hira. Bu ne oğlum? Allah. Abu. Öleceğiz. Çok az. O da gitti. Can dolduramıyoruz. Aldık. Takımı ben taşıyorum ya.
Don't be so
Ah, öldük. Arkadaşlar turu kaybettik. Hadi inşallah biz kazanırız. Direkt atlayacağım. Şunu atlayacağım. Ah, öldük yine. Bunlar biraz da yapamayacak. Ben bunları biliyorum. Lan kaç. Eğer arkadaşlar bu maçta sizler varsanız abone, e, abone olun, like atın. Ama yoksanız da abone olun, like atın. Bu videolar süs olarak mı koyuyorum ben arkadaşlar? Morning. Hangisini seçeceğim? üç tur oynayacağım. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar. Zaten paraya önem göstermiyorum. Direkt harca. Morning. Gözlüğümü takar birden gazaplarım. Hoppa, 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 hoppa. Gurur benimle. Evet yok ya. Evet kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.